New York'un gökyüzü bir anda karardı. Gri bulutların içinden gelen uğultu herkesi tedirgin etti. Tam o anda örümcek adam bir çığlık duydu. Refleksle çatılardan ileri atladı. Bir köprünün üstü panik içindeydi. Devasa metalik bir yaratık. Bu Doktor Octopus'tu. Peter bir an bile düşünmeden maskesini taktı. İnce ağlarıyla göğe süzüldü. Bu kadar insan varken doğrudan savaşmak çok tehlikeli diye düşündü. Düşmanın dikkatini çekip onu boş bir inşaat alanına yönlendirdi. Tam oraya indiğinde karşısında kırmızı siyah kostümüyle biri daha belirdi. İki örümcek adam göz göze geldi. Anlamadan bile anlaştılar. Octopus saldırdı. Ağlar, patlamalar, kıvılcımlar. Savaş geceyi aydınlattı. Peter yukarıdan saldırdı. Miles hızla aşağıdan hamle yaptı. Birlikte çalışarak dev robot kolları kilitlediler. Doktor Octopus yere yığıldı. İnsanlar uzaktan izliyordu. İki kahraman birbirine baktı ve